Hepinize selam canlar. Yeni bir Free Fire videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz
I don't destroy, I invent.
E Ç dereceli bir maç atmak. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın canlar. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Bu da bu arada kanunsuzu çıkardım ama hayaleti çıkardım. Ondan sonra moru aldım gördüğünüz gibi. Bir de bu çantayı aldım. Hayırlı olsunuzu alırım canlar.
I don't destroy, I invent.
Video dışı aldım onu. Öyle yani. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın canlar.
Tung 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 sahur.
Yardım! Yardım!
Tung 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 sahur.
Teşekkürler.
Videomuz bu kadardı, kendinize cici bakın canlar.